Ben bunu bu kadar tahmin etmiyorum. Bu bayağı ilerlemiş.
Hı hı.
Abla.
Daha arkası da var.
Öbür tarafı da öyle değil mi?
Hı hı.
Tamam, biz bunu pazartesi günü tedavi alacağız abla, tamam.
Tamam.
Ee, yarın çünkü işim var. Araba mama dolu şimdi.
Hı hı.
Arabayı koyamam.
Yani çok ayak yapıyor, kanıyor, bağırıyor.
Yarın alacağız onu.
İnledi biliyor musun? Hani insan yatakta hasta olunca inler ya.
İnle. Öyle inliyor.
Bir gece boyunca inledi, ağladı böyle.
Ne diyeyim abla? Tamam, sen en azından mamasını ver, suyunu ver abla, ben pazartesi alacağım onu.
Çok kanadı ama. Tamam.
Tamam, Allah razı olsun abla senden.
Sağ olun. Sizden de Allah razı olsun.
Senden de sen, senden de Mucize abladan da. Allah ikinizden de razı olsun.
Ben sizden
Hafta sonları bizim en rahat günlerimiz. Çünkü e, çalışmayan insanlar, e, canları seven insanlar imkanları ölçüsünde beslemeye çıkıyorlar. Bizim yükümüzü azaltıyorlar. Mesela burada üç dört tane evlat var. Şu an ortada yoklar. Belki birileri mama bırakmıştır. Bu mamaları ben koydum. Ee, ondan dolayı yoklardır. Ya da bir yerlere gitmişlerdir. Ama ben tok olduklarını düşünüyorum ortada yoklarsa. Acıkırlarsa gelirler, bu mamaları yerler. Hafta sonlarını seviyorum gerçekten. Mama sarfiyatı azalıyor.
Allah razı olsun.
Ha.
Sizden de ondan
Ya Özlem Hanım az çok şey yapar onu.
getirdi, verdim. Bugün de verdim.
Tamam.
Ama
Ben şimdi sana iki paket mama vereceğim.
sağ ol Allah.
Ee, Mucize abla hurda satmasın köpekler için. Hurda sattım ekmek aldım dedi o gün. Benim zoruma gitti ya. Vallahi zoruma gitti benim.
Al alıyor. Çok şey yapıyor yani.
İşte zoruma gitti. Hurda satarsa da kendi ihtiyacını görsün. Mamayı biz getireceğiz bundan sonra gücümüz olduğu sürece.
Bir
Bu hiç doymak bilmiyor. <laughs>
çok var.
Bir paket daha mama bırakacağız ablama. Böyle taşıyoruz. Meşhur olacağız arkadaşlar. Hop. Bitmesine yakın Mucize abla bize haber versin.
Hı? Tabii.
Bir de uyuz evlat var, ona bakacağız şimdi.
Ben şimdi kağıta göstereyim de. Ben de sana yapıyorum da.
Eyvallah abla.
Ya bir hayat çok pahalandı.
<laughs> Öyle abla öyle.
Vallahi. En azından kıvırcık, yeşillik hani önümüz bir Ramazan ya.
Hepimiz aynı dertten muzdaribiz. En azından, en azından bir kısmını karşılayacaksın işte öyle.
Yani Allah razı olsun sizden. Her yönde yardımcı oluyorsunuz. Ha bunu var ya, bunun hali çok berbattı da bugün Allah aşkına yapmış.
Oo.
Baksana arkası öylece.
O yara bayağı büyümüş be. Nerede annen? Kardeşlerin nerede? Neredeler? Hadi. Bu burada. Baba oraya doğru yürüdü ben arabayla oraya gelirken. Anne orada mama yiyor zaten. Gel, gel, gel bakalım gel. Hadi gel burada mama ye. Şapşik ya.
Ah be, eşşoğlu eşek. Köye doğru giden üç bebekten bir tanesi şu an burada. Diğer ikisi burada mı bilmiyorum. Anne de öbür tarafta mama yiyor şu anda. Baba da o tarafa doğru yürüdü. Yok, diğer kardeşler yok ortalıkta. Gel buraya serseri, gel. Sen anneni özledin, buraya mı geldin? Bu en ufakları mıydı acaba? Yok, değil galiba. Yok, en ufakları değil. Şimdi oraya da gideceğim. Birkaç gün evvel ya da beş altı gün evvel bu dere taşmıştı. Sular böyle üstten gidiyordu. Ben bir delik yaptım. Mama almak zorundaydım. Karşıya geçtim. Düşün. Yani şuraya kadar su doluydu. Şu hizaya kadar. Düşünün. Yazın kuruyor burası. Ki kurumaması lazım aslında ama kuruyor. Kuraklık. Annem sen oradan niye geldin? Sana gelecektim zaten. Tamam, bu buranın evladı. Kahverengi de buranın evladı. Annem yüz metre ileride. Sen kulübene git. Hey hey hey. Gel anne. Gel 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 kızım gel. Gel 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 al. Ben sana mama getirecektim zaten. Hey hey sakın ha. Annem sen onları yersin biliyorum ama. Şşş. Burada beklemek zorundayım anne mamayı yiyene kadar. Ben gittiğim anda anneye saldırırlar. Annem, annem çok ayıp. Gel. Gel oğlum. Gel, gel, gel. Mamaların üzerine biraz daha mama koydum. Takviye yap. Hadi. Doyduysan çekil. Doymadıysan. Gel, gel. Avcılar mı unuttu bunu? Ne oldu? Kayboldu muhtemelen. Ortada avcı da yok. Buraya genelde traktörler geliyor. Ormancılar. Ağaç kesiyorlar işte. Devletin izin verdiği ağaçları. Gel, gel, gel. Sen kimsin? Kimsin sen?
Bayağı uzakta bir can karşıdan karşıya geçti. Köpek mi tilki mi anlayamadım. Buralarda normalde köpek yok çünkü. Yeni atılan bir can mı acaba? Evet, tilki galiba. Yok, yavru köpek. Allah kahretmesin ya. En son ben buradan iki tane tedavi can almıştım buradan. Hem de tasma. Ben arabayı alamıyorum şu anda. Geçtiğimiz hafta Marmara Ereğlisi'nden aldığımız yavruda, ön iki patisi kırık olan yavruda gençlik hastalığı çıktı. Arabanın arka, arka koltuğundaydı. Dün de kliniğe iki tane gençlik hastası can götürdüm. Onlar da arabanın bagajındaydı. Çok fazla dezenfektan yapamadım. Yani iç huzuru derler ya. İç huzurum yok. Bu canı bagaja koyarsam gençlik hastalığı kapabilir. Alamayacağım. İnşallah köye doğru gider. Veya inşallah sahibi bulur. Çok zayıf, çok. Yaklaşık on beş yirmi gündür ortada yoktu bu can. Şimdi benim arabamı görünce deli gibi koştu ve bir bacağı da aksıyor biraz. Araba mı çarptı ne oldu bilmiyorum ama zayıflamış. Hır yok, kavga yok. Çok zayıf bir can. Serseri ya. Sonra araba çarpıyor oluyor. Gel gel burada var. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Aferin. O mama hepinize yeter. Ya sen bak pislik yapıyorsun. Hakikaten pislik yapıyorsun. Siyah mama koydum. Siyah mamaya yaklaşamıyor bunun yüzünden. Bu demin kovaladı onu. Onun maması aslında burada. Çakal. Harbi çakal. Hır yok, kavga yok. Çok zayıf bir can. Serseri ya. Sonra araba çarpıyor oluyor. Gel gel burada var. Gel. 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 Gel buraya. Gel. Aferin. O mama hepinize yeter.
Ben hafta sonu mama sarfiyatımız az olur dedim ama gelmemişler beslemeye. Gezmeyi tercih etmişler bu hafta. Bazı insanlar var hafta sonları ufak tefek de olsa mama getiriyor diye biliyorum ben. Bu hafta kimse gelmemiş. Sizlerden mama borcumuz için destek rica ediyoruz. Ki düzenli olarak bu canlara gelebilelim. Bakım evin, bakım evimizdeki altı yüz elli canı doyurabilelim. Korkma onlardan, ben buradayım. Diğerlerinin yanına gelemedi. Hayır, hayır. Yukarı. Al, al tamam al. Bak, hayır. Gelmeyin buraya işte, o mama yesin. Bak, hayır. Gel kuzum gel gel. Yedirmiyor bu serseri bunu. Şşt. Aferin ye. Ya kendi mamanı ye. Kendi mamanı ye. Oradan bir evlat daha geliyor. Dereye geçecek. Şu dereye geçecek ya düşün. Sırılsıklam gelecek buraya. Katır kutur katır kutur sese bakın. Nerede o? Gel hadi gel. Sen gelemiyorsun. Ben nasıl geleceğim? Hiç gelemem. Ben nasıl geleceğim sana? Deneyeceğim gitmeyi. Benden mama bekliyor. O dereye geçemedi. Ben de geçemeyeceğim. Çünkü hani buranın dikliğinden ziyade şurada su derin. Su geçirmeyen ayakkabı yok ki ayağımda. Mama paketini fırlatacağım ona doğru. Az önce inek boku yiyen evlat bir can daha geldi yanına. Yani şuradaki bokları yiyorlardı. Of. Ya sonra ben hani bazen deliriyorum, tepki veriyorum. Saçma sapan yorum yapanlara. Niye deliriyor diyorlar. O boku yerken gördüğünde nasıl delirmeyesin? Açlıktan ineğin bokunu yiyor ya.
Rüzgar türbinin oradaki canlara mama götürürken gördüğüm evlat. Onu da es geçmiyoruz. Rüzgar türbinin oradaki canlara mama götürürken gördüğüm evlat. Onu da es geçmiyoruz. Bu koca oğlanı yeni mi attılar abi?
Ha?
Koca oğlanı yeni mi attılar?
Yok, o köyden geliyor.
Ha, köyden geliyor. Ben sana şu mamayı bırakayım abi, sen hafta içi veriyorsun nasılsa.
Hadi abi sağ ol, Allah razı olsun.
Öbür yavrular yaşıyor mu?
Yavrular öbür, öbür tarafa kaçmışlar.
Ha iyi. Yaşasınlar da abi, gerisi önemli değil.
Yok, kurtarmış onlar kendini.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Geçen sefer düzenli beslediğimizde mamayı deli gibi saldırmıyor demiştim ama üç gün gelemedim galiba buraya. Bu üçüncü gün diye hatırlıyorum. Bu sefer deli gibi yiyorlar. Hayır, hayır. Hayır sakın. Onun derdi bunu tercih etmek. Bu arada sizlerden mama borcumuz için destek rica ediyoruz. Toplu mama aldık yine. Hayır, hayır. Lütfen e, imkanı olanlar yüz altmış sekiz lira, imkanı olmayanlar onar lira destek olarak mama borcumuza destek olsunlar. Çok rica ediyoruz. Abi daha önceki yavrular da yok oldu ortadan.
Ya onların
on bir tane doğurmuştu. Öbür kum ocağında doğurmuştu anne.
evet. Ondan bir tane kalmış.
O, ondan bir tane kaldı.
Bir ara
O orada o kum ocağında. O annenin yavrularının bahtı yok herhalde ya. En son burada altı mı doğurmuştu abi o?
on üç tane ya.
on üç tane mi? on üç taneden iki tane mi kaldı? Ben sana geçen mama bıraktığımda üç ya da dört yavru vardı. Şimdi iki tane var.
Ya şey yapıyoruz. Bir tanesini bir arkada yapıyoruz. Bir tanesini abi burada araba çiğniyoruz. Arabanın altındayız.
Yalnız kovboy. Be- beyaz da yok oldu herhalde. Uyuz olan vardı ya, iyileşir.
Yok be, o güzel oldu hayvan ya.
Nasıl?
Buralarda ya.
Ha, düzeldi ama değil mi?
O, o güzeldi canım. O çok güzel oldu ya.
Bak, gitti kardeşini mamayı tercih etti.
Ya şeyde ona yedirmek istemiyorum.
Bunda da, bunda da uyuz başlıyor.
Bunlar başlar yani. Bir.
Anne, anneyi alıp kısırlaştırmam lazım benim abi. Burası bir kum ocağı ve bu canlar buraya sığınan canlar ve yeni atılan canlar. Benim geldiğimi fark ettikleri andaki heyecanları. Bu evladın daha önceden kulağında küpe yoktu diye hatırlıyorum. Hatta geçenlerde yok oldu ortadan, nereye gitti demiştim. Hatta şu evlat da yoktu. Belediye almış, kısırlaştırmış ve Allah'tan aynı yerine bırakmış.